Öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Hamit Maraşlı.
Peki, bu işte kaç yıldır uğraşıyorsunuz?
otuza yaklaştık. otuz yıl.
Evet, güzel. Şimdi una gelen zamlarla beraber ekmek fiyatlarına da zam gelmeli mi? Ne düşünüyorsunuz?
Haliyle gelmeli. Yağlar, şekerler, unlar aldı başını gitti. Zaten her gel e, şey etmeye e, saat bile değişiyor, yani gün değil. Saat bile e, fark ediyor unun zamına. Yani inceleyebilirler. Bana demişler de iki yüz elli, üç saat sonra üç yüz lira oldu dediler. Ekmek fiyatları şu an şu durumda şeyde iki yüz, e, iki buçuk, iki buçuk lira olması lazım. iki lira elli kuruş olması lazım. Ama tabii iki lira elli kuruş kurtarır mı? Kurtarmaz. Kayseri'de özel sektörünün kent ekmek e, bir yirmi beşe satıyor. Biz ne diyelim şimdi onlara? Onlar büyük firma olduğu için biz küçük firmayız. O yönden dolayı da biz satamıyoruz. Onlara bağlıyız yani. Devletimiz yani yapmaya çalışıyordur. Tabii ihracatı keserse un fiyatlarımız düşer. Ha düşer derken fiyat yükselmez yani. Şu anda ihracat çıktığı için, yani ihracat dışarıya verildiği için içeride uncularımız maalesef büyük firmalar hep dışarıya veriyor, ihracat yapıyor yani. Doların yüksekliğinden dolayı tabii. Ya ben mesela üç işçi çalıştıracağım değil mi? Çalıştıramıyorum. Bir taneye düşüyorum. Oradan da zararları var. Sadece ekmek fiyatından değil. Hani kendi ekmeğin tabii ki ucuz satması önemli. Halka, halka çalıştığı için o. Ama kar amaçlı değildir onlar. Şu anda onlar bile zarar ediyor. O da tabii elinde çok kalem olduğu için e, devlet, şey, belediyenin e, o yönden dolayı da kendisi o zararı kapatıyor yani. Biz kapatamayız. Bizim öyle bir şansımız yok. Fiyatların yükselmemesi lazım. Çözüm bu. Fiyatları durdurmak gerekiyor. Şu anda fırıncılar hiç kimse el atmıyor. Hiç kimse. Her şeye el atılıyor ama fırıncıya yok.
Fırıncı yani bu Türkiye'de gerçekten e, ne diyeyim ki ne yani mesleklerden en kötüsü mü desem bilemiyorum yani. En ezilen bizik ama şey etmiyorlar. Tabii asgari ücretli de eziliyor. Ona saygı duyuyorum ama fırıncı olarak da bizim fiyat alamadığımız sıkıntı yani. Devletin elinden geçiyor bu fiyatlar. Öyle düşünce olmaz. O düşünceye ben karşıyım ya. Yani hepsini ben şey diyeyim, yapmam yani. Çünkü neden de o yarıya düşünmez. Günahtır yani. Tamam kar etmeyebilin de şimdi kar etmeyebilirsin ama zarar da etmezsin yani. Zarar da etmezsin. Sadece karından feragat ediyorsun. Köklü zarara gitmiyorsun ki. Ha bugün aldığını yarın alamıyor mu de doğru alamıyoruz. Bugün üç yüz aldım onu yarın üç yüz elli oluyor. Ona bir şey dediğim yok. Ama zarar etmez yani. Küçük esnaf bitti. Küçük esnaf olayı bitti yani. Ama büyük şirketler mi? Büyük şirketler makinalı sistem olduğu için onlar döndürebiliyor şu anda. Adamların kapasite fazla. elli bin, yüz bin ekmek çıkarıyor ama kaç kişiyle çıkarıyor? on kişiyle çıkarıyor. Ha onların maliyeti de var mı? Var tabii şey maliyetleri mesela elektrik, su, en önemlisi gaz, doğal gaz. Bunlar maliyetli tabii ki de. Ya genelde onlar sürümden ayarlıyor kendilerini yani. Biz ayarlayamıyoruz. O bir şeklimiz yok. Küçük esnaf bitti yani. Hani şeyde bitti Kayseri'de. Kayseri zaten oldu mu olası Türkiye'de ekmek konusunda fiyatında en önce burası iner yani. Başka kimse indirmez. Türkiye'nin hangi yerine giderseniz gidin fiyat e, bir hafta sürer indirmeleri. Ondan sonra ikinci hafta açarlar, öyle şey etmezler. Ama burada alamazsın Kayseri'de. Devletimiz yani elinden geleni yapacak. Asgari ücrete mesela zam verecek değil mi? Asgari ücrete zam verecek, vergilerini kaldıracak, el, elinin taşının altına kendi de koyacak.